Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği 10. Genel Kurulu bugün Uşak'ta gerçekleştiriliyor.
Ya o ayrı geldi.
Uşak Damızlık Sığır Yetiştiricileri mevcut başkanı Ahmet Yılmaz'ın yanındayız. Bugün genel kurul yapılacak. Başkanım, neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün 10. olağan genel kurulumuzu yapıyoruz. Seçimli bir genel kurul. Son 2 aydır yoğun bir çalışmanın sonucunda bugün günümüz geldi ve seçimimiz hayırlısıyla güzel bir ortamda problemsiz bir şekilde kazanacağımıza, gerçekleştireceğimize inanıyorum. Herhangi bir olumsuzluk olmayacağını düşünüyorum. Ve sonuçların Uşak hayvancılığına, Uşak çiftçisine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Kırmızı Liste adayı Ahmet Sabancı'nın yanındayız. Bugün seçim gerçekleşecek.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Ben Ahmet Sabancı, Uşak Merkez Yapılar Köyü'ndenim. Hayırlısıysa biz buraya çıktık, aday olduk. Mevcut 20-25 yıllık bir başkanın karşısına çıktık. Zor bir süreç geçirdik. İnşallah hayırlısıysa seçimi kazanırsak, yani Uşak çiftçisi için güzel hizmetler vermek istiyoruz. Genç bir ekibimiz var. Uşak için, Uşak çiftçisi için hayırlı olmasını istiyoruz.